Merhaba Kürsü TV izleyenler, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam 31 Mart seçimlerinden sonra siz de biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi birçok belediyeyi sildi süpürdü. Birinci parti oldu. Tabii yıllardır AK Parti hükümetleri döneminde ve yerel yönetimlerinde eleştirilen bir nepotizm kavramı var, durumu vardı ortaya çıkan, liyakatsizlik sorunu vardı.
Yok.
Maalesef son bir ayda atamaların gerçekleşmeye başladığı andan itibaren neredeyse bu nepotizmle ilgili haberler Cumhuriyet Halk Partisi aleyhine yağmur gibi yağıyor. Bir sürü isim de verebiliriz burada. Zaten en sonunda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı bununla ilgili çıktı, kamuoyuna açıklama yaptı. Biz tekrar geri çektim dedi. Hocam eleştirdikleri hataları kendileri aleni yapıyorlar. Hem de akrabalarını, doğrudan akrabalarını, yeğeni, baldızı, bacısı, işte bilmem kuzeni atıyorlar ve bunu savunması da çok pişkince geldi bana. Liyakat sahibi insanlar diyorlar. Hocam böyle mi olmalı kamu yönetimi? Üstelik de Cumhuriyet Halk Partisi bir şans elde etmişken.
Tabii böyle olmamalı. Hem yıllar sonra böyle bir şansı yeni elde etti. Hem Cumhuriyet'le birlikte yaşıt bir parti, yüzyıllık bir parti. Hem mevcut iktidarı hepimiz dahil, onlar da daha çok tenkit ederek bu sonucu aldılar mahalle seçimlerde. Bütün herkesin iktidarı bu tenkitleriyle birlikte millet orada toplandı iktidara bir mesaj vermek için ve CHP'yi birinci parti yaptı. Dolayısıyla olması gereken ne? Geçmişten ders almak, aynı hataları yapmamak. Ama bizim halk arasında da hep bir söz vardır, hep söyleriz ya her konuyla ilgili birbirimize gelen gideni aratır diye. Sanki bunlar da ona gayret ediyor gibi. Yani yeni başladıkları belediyelerde, yeni geldikleri yerlerde dediğin gibi hemen herkes kendi yakınını kadrolara doldurmaya başladı. Halbuki millet zaten yıllardır bundan şikayetçi. AK Parti bunu yapıyor filan diye. Ehliyete, adalete, işi yapabilecek olan insanlara dikkat etmiyor. Kendi partisine, patırtısına kim yakınsa onları alıyor filan diye. Şimdi aynı hatayı görüyoruz ki diğerleri de işlemeye başladı. İnşallah bir an önce bundan ders alırlar, kaçarlar bundan. Yani şimdi kazanmanın sebeplerini düşünmeleri lazım. Yani en güzel örnek bunların önünde bence Ankara Büyükşehir Belediyesi seçimi, Mansur Yavaş'ın seçimi. Kendine en yakın partiye, AK Parti'ye nazaran iki misli oy aldı.
Niye? Çok ekstra bir şey yapmadı Ankara'da. İşte bu suistimallerin kısmen de olsa önüne geçti. İhalelerini şeffaf yaptı. Ondan sonra insanları kendi yakınlarını kadrolara doldurmadı. Belediyenin imkanlarını rüşvet olarak dağıtmadı. Geliri neyse o elindeki gelirlerle birlikte millete hizmet etmeye çalıştı. Şeffaflığı gerçekleştirmeye çalıştı. İhaleleri herkesin göreceği tarzda yapmaya çalıştı. Şimdi diğer belediyeler de bu şekilde başarılı oldu, insanlar bunu bu şekilde takdir etti, ödüllendirdi diye görüp aynısını yapmaları lazım. Aynı şeyleri yapmaları lazım. Şeffaflık, ne geldi, nasıl harcandı, kamu kurumlarında imkanlar nasıl kullanıldı filan. Buna dikkat etmeleri lazım ama maalesef dikkat edilmedi. Fakat bir şeye seviniyorum. Halk Parti'ye yakın olan basın da, kanallar da Halk Parti'nin yaptıkları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptıkları yanlışları şiddetli bir şekilde eleştiriyorlar. Bu iyi. Yani yandaş basın Tayyip Erdoğan ve ekibi ne yapsa alkışlıyordu. Yalan pahasına da işte mesela yandaş basın millet çok tenkit etti. İsrail destekliyor, İsrail'le ticaret yapıyor filan diye. Yandaş basın kocaman manşetler attı. İsrail'le ticaret kocaman bir yalan diye. Halbuki yalan olmadı. Sonra ortaya çıktı. Bu kadar çürümüşlük belki de az olduğu için, belki de ders aldıkları için Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen basında yok. O basın özellikle bazı TV ve kanallar, sosyal medyada sosyal demokrat olan insanlar Halk Parti'nin bu tutumunu, Özgür Özel'in tutumunu, belediye başkanlarının bu yakınlarını işe yerleştirmek gibi hallerini tenkit ediyorlar. İnşallah bundan kısa sürede kaçınırlar, imtina ederler, bu hatalarını düzeltirler. Demin de dediğiniz gibi işte Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı çıktı, açıklama yaptı. İşte İstanbul'daki Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Bey bu yapılanın yanlış olduğunu ifade etti. İnşallah modern demokrasilerde basın dördüncü kuvvettir derler. Yasama, yürütme, yargıdan sonra denetim vazifesini gören basının çok önemli bir denetim imkanı vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen basın özellikle bu denetim görevini yapıp bu yanlışları tenkit ederse bu yanlışlar çok uzun süre devam etmez diye düşünüyorum.
Evet hocam, çünkü yani bu bahsettiğiniz AKP'ye yakın medyada aile şirketine dönüyor diyor başlıklar atıyorlar. Yani bunlar ağır şeyler yani ve bunlar halkta karşında da olan başlıklar.
Tabii, tabii. Tabii onlar zaten bekliyorlar bir hata olsun. Onlar bekliyorlar bir hata olsun, hemen yüklenelim, tenkit edelim falan diye. Olsun, onda da bir hayır var. Yüklensinler, hatta abartsınlar. Alay vala ile anlatsınlar. Kontrole sebeptir. Yani Meşhur bir İslam alimi diyor ki birisi beni tenkit ettiği zaman peşinen ona hakkımı helal ediyorum. Allah Allah, peşinen. Çünkü diyor eğer tenkidinde haklıysa boynumdaki yılanı göstermiş gibidir. Bir hatamı gösterdi. Onu düzeltmeme vesile olur. Velev ki tenkidinde hatalı değilse, yani haklıysa tenkidinde boynumdaki yılanı göstermiş gibidir. Bir kusurumu düzeltmeye sebep olur. Tenkidinde haksızsa eğer, yani o kusur bende yoksa gene de ona teşekkür ediyorum. Niçin? Çünkü kendi kendimi kontrol etmeme, otokontrole sebep oldu filan diye. Onun için yandaş basında yapsın o eleştirilerini. Daha iyi, onların yaptıkları da daha çok ortaya çıkar. Hatırlıyorsun yandaş basında birisi işi o kadar ileriye götürdü ki ya siz kendi yakınlarınızı, ehil olmayan insanları kamu imkanlarından faydalandırıyorsunuz, torpil yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz filan denildiği zaman demişti ki her cuma günü işte hoca hutbede yakınlarınıza yardımcı olun diyor. Biz de böyle yardımcı oluyoruz filan diye garip bir beyanda bulunmuştu. Gene o siyasi iktidardan birisi de bu hataları, yanlışlıkları, hırsızlıkları, yolsuzlukları söyleyince insanların günah işleme özgürlüğüne müdahale ediyorsunuz diye böyle çok garip garip beyanlarda bulunmuşlardı. İnşallah CHP ekibi, CHP'liler işi o noktaya götürmeden düzeltirler diye dua edelim. Ama benim <clears throat> eskiden beri bir kanaatim var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim yine Halil Bey kardeşim. Türkiye'de siyasetin ahlakı kayboldu. İktidarda da muhalefette de maalesef bu ahlaki deformasyon, ahlaki bozulma iktidarda da var, muhalefette de var. İnşallah muhalefet bu iktidarın hatalarından ders alır, kendine bir ders çıkarır, kendini toparlar. Yoksa çok fazla birbirinden farkı yok.
Evet. Hocam geçtiğimiz yıllarda kendisi Ülkü Ocakları eski başkanı ve aynı zamanda akademisyen olan Sinan Ateş bir siyasi suikast sonucu üstelik de bir namaz çıkışında, cuma namazı çıkışında Ankara Çukurambar'da uğradığı bu suikast sonucu hayatını kaybetmişti.
Evet.
Tabii seçimler beklendi, iddianameler hazırlanmadı. Derken bir iddianame çıktı ortaya. Kabul edilsin, edilmesin, belgeler eksik, içi boş denildi. Dün kabul edildi iddianame mahkeme tarafından. Ama kamuoyunda içi boş olarak değerlendirildi. Amacına yönelik ve kişilerin örgütlü olmadığına yönelik bir sürü aslında yazımlar var. Siz bir hukukçusunuz hocam. İddianameyi inceleme fırsatınız olmuştur. Bu Sinan Ateş davası ve iddianamesini nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Nerede yanlış yapıldı?
Yani Sinan Ateş davası bir hukukçu, bir siyasetçi olarak gerçekten beni çok üzüyor Halil Bey kardeşim. Niye? Çünkü Birden fazla şahıs organize olarak bir şahsın hayatına son vermişler. Bu dosya muhtevasıyla belli. İster örgütlü deyin, isterseniz demeyin. Siz iddianamede ne derseniz deyin. Biz örgütlü suçu şöyle tarif ederiz. En az 3 kişi bir maksadı elde edebilmek için bir araya gelip organize işledikleri suç. Şimdi burada da birden fazla şahıs belli ve çok daha kötü tarafı bu birden fazla şahsın içinde <clears throat> bürokrasiden insanlar var, siyasetten insanlar var, bir partiyle mensup, partiyle ilgili insanlar var, bir dernekle, vakıfla, ülkü ocaklarıyla ilgili insanlar var. Öteki taraftan da en kötüsü, daha da kötüsü devletten birisi var, hükümetten birisi işin içinde var. Yani insanların hayatıyla ilgili ihlalleri takip eden, daha doğrusu cinayet masasının başındaki insan buradaki suçun işlenişinde yardımcı olan asli unsur. Sinan Ateş'in yerinin tespitini yapan, adresini veren, Sinan Ateş'le ilgili işlerin nereye gittiğini bildiği halde, çünkü o şahsı arayan ülkü ocaklarına mensup olan siyasetten bir şahıs, o şahsı aradığı zaman cinayet masasının başındaki insanı bunun bu dosya muhtevasıyla sabit. Niye arıyorsun bu şahsı dediği zaman, bu telefon filanın adına çıkıyor dediği zaman, evet diyor, o şahsın telefonu, onu arıyoruz. Niye onu arıyoruz? Çünkü onun kalemi kırıldı. Bunu <clears throat> Sinan Ateş'in öldürülmesi için işlemleri takip eden bir insan cinayet masasının başındaki insana ifade ediyor. Çok enteresan. Ve bu insan Sinan Ateş'in öldürülmesi için gerekli yardımları yapıyor, yetmiyor. İçişleri Bakanlığı'na mensup iki kişi de Sinan Ateş'in fiilen öldürülmesine sebep olan cinayeti fiilen işleyen insanı İstanbul'dan alıp iki polis Ankara'ya taşıyor. Yani emniyetten birden fazla şahıs bu olayın içinde yer alıyor. Çok enteresan. Çok garip bir durum. Dolayısıyla bana göre bir hukukçu olarak bakıyorum. İster örgütlü deyin, ister demeyin. Birden fazla bir şahsın bir araya gelip bir insanın hayatına son verdiği için örgütlü ve organize bir suç var. Takibiyle, yeriyle, tespitiyle, ondan sonra istihbari kayıtlarıyla ve aylar geçmesine rağmen doğru dürüst derde deva olacak bu işi doğru anlatan, hukuki vasfını ortaya koyan doğru bir iddianame de ortada yok. Bu Türk insanına, hepimize şunu ifade ediyor. Bu iddianame ve bu yapılanlar, daha önce de bunu ifade etmiştim.
Türk insanına şunu ifade ediyor bu hukuki durum. Türkiye'de hiç kimsenin hayat hakkı garanti değil. Devlet tarafından en azından tehlikede. Niye? Çünkü hepimizin telefon bilgileri devlette var. Devlet hepimizin adresini, yerini, yurdunu istediği an tespit edebilir. Ve devlet içinden birileri suç makinesi olan insanlarla da bir araya gelip herkesin hayatına bir anda hatime çekebilir, son verebilir. Dolayısıyla çok vahim bir durum. Ve bu vahim durum, bu suç işlendi. Aylardan beri de kendi camiasından da, yani ülkücü dediğimiz camiadan da bir feryat yok. Hatta ülkücü camianın en önemlilerinden bir kısmı MHP gibi bir kanat, Ülkü Ocakları gibi bir kanat, bu insanın hayatının sona ermesinin de müsebbiplerinden görünüyor. Dolayısıyla çok felaket bir durum var ortada. Yani gencecik bir insan öldürülüyor, yapılanlar ortada, iddianameyle ilgili ortada, bürokrasi, siyaset ve suç örgütlerinin nasıl organize oldukları, birlikte hareket ettikleri ortada. Ama kendi camiasından kimsenin sesi çıkmıyor. Biliyorsunuz mesela gene o camiadan olan bir partinin genel başkanı olan, Zafer Partisi'nin genel başkanı olan Ümit Özdağ kendisiyle ilgili İçişleri Bakanı bir şey söylediği zaman gitti İçişleri Bakanlığı'nın kapısına çık dışarı diye İçişleri Bakanı'nı tehdit etti. Şimdi bu hadise kendisine söylenenlerden daha önemli. Niye? Bir insanın hayatı gitmiş. Hayat hakkına son vermişler. Çeli çocuğu ortada. Dolayısıyla yani normal insanın vicdanının sızlamaması mümkün değil. Ses çıkarmaması mümkün değil. Ama o camiada maalesef kimseden doğru dürüst ses çıkmıyor. Birkaç tane arkadaş ferdi olarak feryat ediyorlar. Birkaçı da benim meslektaşım, hukukçu arkadaşlar. <clears throat> Ama şunu söyleyeyim. Bu hadise bu şekliyle ortada kalmaz. Bu hadise bir şekilde aydınlatılmalı. Çünkü hepimiz, Türkiye'de vicdan olan herkes, ben dahil, bundan sonra dava sürecini doğru dürüst takip edip yapılması gereken eksik hukuki işlemlerin tamamlanması için elimizden geleni vicdanen yapmak mecburiyetindeyiz. Bunu yapmazsak eğer, yani herkes sadece kendi mahallesinden olan insanlara yapılan zulümleri dile getirir ağlarsa, başka camialardan olan zulümleri dile getirmezse, zalimin kimliğine bakmaksızın, mazlumun kimliğine bakmaksızın bu tarz yanlışlıkların ortadan kaldırılması için mücadele etmezsek, bu tehlike büyüyerek hepimizi riske atar. Onun için bu olayın çok ciddi üzerine gidilmesi lazım, takip edilmesi lazım, bir şekilde çözülmesi lazım. Bu bizim hukuka, vicdana, ahlaka, Sinan Ateş'in eşine, yakınlarına ve çocuklarına olan vicdani borcumuz, ahlaki borcumuz, hukuki borcumuz diye düşünüyorum.
Ama şuna sevindim açıkçası. Mesela dün akşam ismini de söyleyeyim. Halk TV'de bir program vardı. Arkadaşlar bu meseleyi konuşuyorlardı. Aynı camiadan insanlar olmamasına rağmen Sinan Ateş olayındaki gariplikleri, yapılan işin organize bir suç olduğunu, iddianamenin içi boş, hukuka uygun olmadığını, belli insanların korunup kollandığını, hatta sanıkların vasfının, durumunun, statüsünün dahi iddianamede zikredilmediğini, bir şeylerin üstünün açıkça örtülüldüğünü ifade ettiler. Çok hoşuma gitti bu benim.
Evet.
İnşallah her camiadan vicdanı ağlatan bu hususlarla ilgili sesler çıkar ve bunun üzerine gideriz. Mesela bu sadece dediğim gibi <clears throat> birkaç basın organında dile getirilmemeli. İşte son günlerde en çok moda olan şey ne? Muhalefetin genel başkanının işte iktidarla olan görüşmesi, daha doğrusu Özgür Özel'in Tayyip Bey'le veya diğerleriyle, Devlet Bahçeli'yle falan olan görüşmesi en çok tartışılıyor. Bence Özgür Özel milletin ona verdiği muvakkat geçici avantajı daimi ve kalıcı olmasını istiyorsa Devlet Bahçeli ile görüşmesinde, Tayyip Erdoğan'la görüşmesinde bu zulümleri gündeme getirmesi gerekiyordu. O yumuşama denilen içi bomboş, siyasette ve hukukta karşılığı olmayan ne demekse o kavramla yatıp kalkmak yerine Sinan Ateş gibi <clears throat> diğer bütün yapılan zulümlerle ilgili, KHK ile ilgili, bütün içeride haksız yere tutulan siyasi mahpuslarla ilgili, çoluk çocuklarla ilgili, askerlerle ilgili, askeri öğrencilerle ilgili, erlerle ilgili yıllardan beri devam eden zulümleri dile getirmeli, bunları konuşmalı diye düşünüyorum. Yoksa bu elde ettikleri geçici muvakkat başarıyı devam ettiremezler. Hatta iktidar bu avantajı da ellerinden alır, kendi yaptıkları hatalara bunları da ortak eder ve böylece bunları da yıpratır, bir kenara atar diye korkuyorum. Onun için hepimizin, özellikle parti genel başkanlarının, etkili olan basında vesaire yerlerde etkili olan insanların bu zulümleri hep beraber mahalle ayrımı yapmadan gündemde tutmamız, dile getirmemiz gerekir.
Evet. Hocam tabii görüşmeler oldu ama kamuoyunu bir bilgilendirme de olmalı doğru. Sadece başlıklarla ilgili birkaç hususa değinildi.
O da garip, o da garip. Yani
Siz tabii içi boş dediniz hocam.
o yanlış, o yanlış, o yanlış.
Yani yumuşama kavramının içi boş dediniz.
Yani Özgür Özel de, Cumhurbaşkanı da bu milletin temsilcisi, benim vekilim. Yani benim vekilim benim adıma bir yere gidiyor. Düşünsene, ben bir avukatım, vekalet deruhte ediyorum. Sizin adınıza duruşmaya gidiyorum. Ama duruşmada ne olduğunu, ne denildiğini, ne konuşulduğunu söylemiyorum size. Böyle bir vekalet olmaz, böyle bir siyaset olmaz. Siyaset milletin adına sıkıntıların takibi ve çözülmesi demektir.
Dolayısıyla ne konuşulduysa tahrip etmeden artısıyla eksisiyle söylenilmeli ve bundan sonraki görüşmelerde de ne dile getirilecek o da gene milletten paylaşılmalı.
Evet. Hocam tabii ben soracaktım ama siz zaten detaylıca anlattınız.
Estağfurullah.
Yumuşamanın içi boş da dediniz. Buna rağmen hocam bu parti tabanları biliyorsunuz Türkiye'de karşılıklı kutuplaşmadan dolayı aslında çelikleşmiş. Tabanlar adeta böyle bir kesin çizgilere ayrılmış. Partizanca parti gruplarını destekleyen seçmen kitleleri var. Şimdi hocam bunların rahatsız eder mi bu yakınlaşma? Çünkü keskin bazı...
Çok rahatsız ediyor belli. Konuşmalardan, sosyal medyadan da görüyoruz. Niye? Çünkü şimdiye kadar siyasette diyalog değil, çatışma, kavga, ayrıştırma esas alındı. Yıllardan beri Tayyip Erdoğan ayrıştırarak kendi kitlesini, kendi tabanını kenetledi, kendi yanında topladı. Ama son seçimler gösterdi ki Tayyip Erdoğan artık şehirlerde yok. Kırsalda bir karşılığı var. O da erimek üzere ve bitmek üzere. Dolayısıyla bu tarzının yanlış olduğunu gördü. Şimdi insanlarla bir araya gelmenin yollarını arıyor. Başka çare yok. Buna da yumuşama diyor. Dolayısıyla tabanlar müzakereye değil mücadeleye, kavgaya alıştığı için bunu garipsiyorlar. Ama bu garipsenme durumunun ortadan kalkmasının dediğim gibi çaresi özellikle ana muhalefetin bu görüşmeye giderken niçin gittiğini, milletin hangi dertlerini dile getirdiğini, bunun karşılığının ne olduğunu, bundan sonraki görüşmelerde programın nasıl olacağını, neyi takip edeceğini çok açıkça millete söylemeli, deklare etmeli ve milletin acil ihtiyaçları neyse onları konuşmalı. Mesela bir anayasa bence acil gündem değil. Geçen gün bir konuşmamda da söylemiştim. Yani iktidara sorduğunuz zaman nasıl bir anayasa istiyorsun kardeşim? Özgürlükleri gerçekleştirecek bir anayasa. O zaman muhalefet iktidara şunu sormalı. Sen şimdiye kadar anayasadaki hangi engel sebebiyle özgürlükleri arttıramadın? Yalan, şimdiye kadar olan uygulamanın tersine bir durum. Dolayısıyla muhalefet bu noktada net olursa, milleti de aydınlatırsa, şeffaf olursa millet bu görüşmeleri destekler. Yoksa bunlar al birini vur ötekisine. Birisi zaten işte kendi içlerinden olan birilerinin dediği gibi işte bir projenin adamı, sahtekar, göle maya çalıyor. Yıllardan beri anayasayı konuşuyor, bir türlü bitmedi filan. Kendi içlerinden birileri bunu söylüyordu yıllar önce. Yani AK Parti için Numan Kurtulmuş bunu söylüyordu. Bunlar sahtekar, göle maya çalıyor. Bunların anayasa değişiklikleri hiç bitmez. 2010-2011'lerde bunu söylüyordu. 2023'te bile aynı şeyle uğraşacaklar diyordu. Hakikaten şimdi aynı şeyle uğraşıyor.
İşte bütün bunların milleti kızdırmaması için muhalefetin gayet açık, şeffaf ve milletin dertlerini gündemde tutan bir görüşme ve takibin içinde olduğunu millete deklare etmeli diye düşünüyorum.
Evet hocam, son olarak bunu da kısaca değerlendirir misiniz siyasi tecrübenizle? Çünkü bazı şeyleri netleştirmek de gerekebiliyor toplumun kafasında. Hocam sürekli bir tuzağa düşme, tuzağa düşme çağrısı var. Rahatsızlığında ötesinde bir böyle bu. Hocam ne gibi tuzak kuruluyor olabilir Özgür Özel'e mesela şu an? Hani birkaç başlık sıralayabilir miyiz olarak?
Yani <clears throat> Tayyip Erdoğan şimdiye kadar kendi iktidarını devam ettirmek için hukuki şeyleri, imkanları, siyasi imkanları ahlaki olmayacak derecede kendi lehine kullandı. Şimdi bu son seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu.
Evet.
Şöyle düşünüyor Tayyip Erdoğan haklı olarak. Şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi yıllardır böyle bir başarı elde edememişti. O halde Cumhuriyet Halk Partisi'ne giden bu oylar muvakkat oylardır. Kendi oyları kemikleşmiş oyları değildir. Bunu nasıl alabilirim bunların elinden? Bunların bir iş yapamayacağını anlatarak, millete göstererek, bunların beceriksiz olduğunu ortaya koyarak, yine bir sıkıntı varsa bu sıkıntıyı Tayyip Erdoğan ve iktidarı çözer diye milleti ikna ederek bu ödünç oyları geri almak için çalışıyor. Tuzak bu. Eğer CHP böyle bir tuzağa düşerse hakikaten CHP için yazık olur. Başka bir tuzak ne olacak? Yani görüşmenin hukuki bir engeli yok. Ama siyasi olarak kim ne kazandı ona bakılır. İşte bundan muhalefetin bir şey kazanabilmesi için gayet açık, şeffaf ve milletin acil ihtiyaçlarını dile getiren bir görüşme takip etmeli diye düşünüyorum. Devlet Bahçeli'ye gitti Özgür Özel. Keşke bu Sinan Ateş meselesini sorsaydı. Ne diyorsunuz? Yani sizden bir milletvekilinin evinden çıkmış işte burada işi organize edenlerden birisi. Ne diyorsunuz? Size bağlı olan ülkü ocaklarının, sizinle birlikte çalışan ülkü ocaklarının ileri gelenleri bu işe icra etmiş. Ne diyorsunuz? Bütün bunları sorsaydı keşke ona. Yok ama böyle bir şey. Yani milletin derdini dert etmek yok.
Evet.
Yani Özgür Özel gördük sonradan işte siyasi arenada da kimlerle görüştüğünü. Doğru adımlar atması lazım. Yoksa mevcut durumu kaybederler.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli görüş ve fikirleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Memnuniyetle.